Hı. dört yüz elli bir bin üç yüz altmış dokuz sayısının on binler basamağındaki rakamın basamak değeri kaçtır? Birler, onlar, yüzler, binler, on binler. On binlerdeki beşin basamak değeri on bin. on binle beş tane on bin. İlk önce onla çarpıyoruz. elli bin. elli bin B şıkkında var. otuz bir bin üç yüz kırk üç sayısındaki üç rakamlarının basamak değeri toplamı. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler. On binlerde üç tane var. üç tane on bin çarptığınızda otuz bin yapar. on binle çarpmak demek ilk önce bir onla çarpmak, sonra da bir binle çarptığınız zaman otuz bin yapıyor. Evet. otuz bin, üçlerdeki üç yüz, birlerdeki üç, otuz bin üç yüz üç. Cevabımız D şıkkı. Abaküsteki sayı kaçtır diyor. dört tane binler dört bin nokta. Yüzler altı tane, onlar üç tane, birler beş tane. dört bin altı yüz otuz beş. Cevap A şıkkı. Yukarıda verilen sayı kaçtır? Birler, birlerden başlıyoruz varsa iki. Onlar yok. Yüzler sıfır nokta. Binler yedi. On binler üç. otuz yedi bin iki. Ne yapar o da? C şıkkında var. on dört bin yirmi yedi sayısındaki bir rakamının bulunduğu basamağın adı nedir? Birler, onlar, yüzler, binler, on binler. On binler. Cevap B şıkkı. beş basamaklı en büyük çift sayı kaçtır? beş basamaklı olacak. En büyük çift sayı. Çift sayı olması için biliyorsunuz birler basamağının en sonundaki, yani en sağdakinin sıfır, iki, dört, altı ve sekiz olabilme ihtimali vardı biliyorsunuz. O yüzden beş basamaklı en büyük sayı doksan dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz olur. Şu tek sayı. Bu çift sayı olduğu için. Ve beş basamaklı. Bu altı basamak oluyor. Bu dört. O yüzden olmuyor. Ee, cevabımız A şıkkı. Yukarıdaki tabloda verilen sayı aşağıdakilerden hangisidir? Birler var mı? Var. iki sağdan koyuyoruz. Onlar basamağı beş. Ee, yüzler basamağı üç. Binler basamağı bir. bin üç yüz elli iki hangisinde var? D şıkkında. Sayısının bölükleri yer değiştirirse yeni sayı ne olur? Şimdi burası neydi? Birler bölüğü. Burası binler bölüğü. Yer değiştirsin. altı yüz otuz beş buraya, yüz kırk beş buraya gelirse altı yüz otuz beş bin yüz kırk beş cevap B şıkkı.
Bu arada en küçük deseydi mesela şurada en küçük beş basamaklı e, en küçük çift sayı deseydi o zaman doksan dokuz bin dokuz yüz doksan derdiniz. Tekrar ediyorum. Bir sayının çift olması kuralı sıfır, şuraya açık açık yazayım. sıfır, iki, dört, altı, sekiz. Son birler basamağı bunlardan oluşacaktı. Bunlardan birinden. Dolayısıyla en küçük olsaydı sıfır, en büyük istediği için sekiz. Evet. Binler basamağındaki yedi rakamı bulunan sayılar işaretlenirse şeklin görüntüsü nasıl olur? Binler basamağı olacak. Birler, onlar. Burada onlar basamağı olmaz. Birler, onlar, yüzler, binler boğuluyor. Birler, onlar, yüzler, binler oluyor. Birler, onlar, yüzler, binler oluyor. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. Sembolle gösterilen basamakların adları hangi seçenekte doğru verilmiştir? Birler, onlar, yüzler, kare yüzler, yüzler, binler, on binler. On binler olduğu için cevap C şıkkı. Kare üçgen sayısının binler basamağında yedi, onlar basamağında bir rakamı vardır. Şimdi onlar basamağında bir, binler basamağında yani kareye denk gelen birler, onlar, yüzler, binler yedi. Bu sayının okunuşu otuz yedi bin sekiz yüz on dokuz. otuz yedi, otuz yedi bin sekiz yüz on dokuz aslında A şıkkı oluyor ama diğerlerine de bakalım. otuz bin sekiz yüz dokuz, otuz bin sekiz yüz dokuz, otuz yedi bin seksen dokuz, otuz yedi bin yüzlük yok, seksen dokuz, üç yüz bin, üç yüz bin sekiz yüz on dokuz, sekiz yüz on dokuz.